Niye işaret etti seni?
Hiçbir fikrim yok.
Eşref çıldırtma beni, söyle. Daha önceden tanıyor musun bu çocuğu?
Ya Eşref'in düşmanları?
Sen içerideyken Nisan'ın harika geleceğini
Dostlar hepiniz videomuza hoş geldiniz. Eşref Rüya'nın 15. bölümünü izledik. Valla ne yalan söyleyeyim. Sizler de fark etmişsinizdir zaten. 15. bölüm öbür bölümlere göre biraz daha sönüktü. Ben öyle hissettim. Ne öyle aksiyon sahnesi vardı ne de Eşref'le Nisan'ın çok güzel diyebileceğimiz bir sahnesi vardı. O fotoğraf sahnesinde biraz heyecanlandık ama orada da bir şey olmadı. Hemen bitti sahne. O kadar güzel bölümden sonra neden böyle sönük sahne geldi, sönük bölüm geldi bilmiyoruz. Ama olur böyle şeyler deyip geçelim. Eşref şimdi Dinçer'den şüphelenmeye başlıyor. Bu aslında iyi bir şey. Çünkü bizler Dinçer'in çok saklı kalmasını istemiyoruz. Bir an önce Dinçer'in kim olduğu ortaya çıksın. Sürekli böyle arkadan iş çevirmeler hoşumuza gitmiyor. Zaten Afra'nın sevgilisi ölürken Eşref'i gösterdi. O da çok saçma sahneydi. Orada ne demeye çalıştı acaba? Eşref'i niye gösterdi? Eşref yüzünden mi diyecekti? Ama öyle bir şey niye desin? Sonuçta Dinçer'in adamları öldürmeye çalışıyordu onu. Onu öldürmeye çalışanlarının düşmanını niye suçlasın? Çok saçma olur. O sahne yüzünden bir de Nisan tekrardan Eşref'ten şüphelenecek. O çocuğa inanmaz ama yine de şüphe şüphedir. Uzamış olacak muhabbet boş yere. Bu arada Gürdal'ı Kadir kaçırdı, işkence falan ediyor ama hiç merak etmeyin. Gürdal'ımıza hiçbir şey olmaz. O bizim canımız ciğerimiz. Onu kolayca harcamayız. Onu herkes, onu hepimiz çok seviyor. Kadir'in eline koz geçmiş oldu ama Eşref halleder onu. Merak etmeyin siz. Gürdal'a bir şey olmasın ve Eşref Dinçer'in kim olduğunu çözsün, Dinçer meselesi çok uzamasın diyenler videomuzu beğenerek düşüncelerini belirsinler lütfen. Yeni videolarımız sürekli gelmeye devam edecek. Sağdaki butona basarak kanala abone olup takipte kalmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.